Herkese merhaba, ben Sultan Canbay. beş yıldır Twitch ve YouTube üzerinden aktifim.
Sana kişisel bir kamera bekliyorum.
Merhaba, Pixel adına bir siparişiniz vardı. Ben Zartut Kargo'dan geliyorum.
Alayım.
Buyurun. Yalnız bir kargo kodu olacaktı, onu da söylerseniz. Tamamdır, ben not aldım. Teşekkür ederim, iyi günler.
Rica ederim, iyi günler.
Asansör de burada değilmiş. Kusura bakmayın biraz beklettim. Siz kapatın, beni beklemenize gerek yok. Evet, uzun zamandır beklediğim üç tane kargomun ilki Ankara siparişim sonunda geldi. Aslına bakarsanız bu bir İngiltere siparişi çünkü Philibert'ten aldım ama bir yandan da Ankara'daki sevgili arkadaşlarım Nisan ve Mert'in de katkılarıyla bugün bir iki ufak hediyeyle birlikte karşınızda ilk kutumuz. Ve uzun zamandır video atmıyor oluşuma özel olarak hazır dönmüşken dedim farklı bir şeyler yapayım, farklı bir şeyler yapayım. O yüzden ilk defa çift kamerayla bir içerik yapmaya çalışıyorum. O yüzden umarım bir sorun olmadan kazasız belasız atlatabiliriz diye düşünüyorum. Şu anda zaten teyzemlerdeyim. Teyzemlerin stüdyosundayım ve onların kıyafet, onların mobilyalarına uygun şekilde bir kıyafet giydim ve bugün karşınızdayım. Burada görmüş olduğunuz kutuda şu anda Philibert'ten almış olduğum e, Azul'un ek paketi The Siege of Runedar adlı müthiş bir masa oyunu. Ayrıca de Mert ile Nisan'ın bana hediye etmiş olduğu Keşif Gezegen dokuz Görevi Neotroy versiyonu ile birlikte yine onlardan satın almış olduğum SushiGo oyunu bulunuyor efendim. Bunlara bakıyor olacağız. Ee, bu kutuyu daha fazla burada masayı meşgul etmemesi adına şimdi kenara alıyorum. Evet, ilk paketimiz Azul. Ee, Azul'un ek paketi bu aslında ama Azul'un hangi ek paketi olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Şu an adını unuttum. O yüzden bakalım açıp görelim. Da şöyle üst kamerama da göstereyim. Şu şekilde. Sevgili Nisan'la Mert harika paketlemişler. Müthiş bir havalı kağıda sarmışlar. Etrafına da dört kat bant atmışlar. Ben hayatımda bu kadar iyi bir kargo daha önce almadım açıkçası. Hemen hızlıca açıyorum. Bantlarından kesmeye başlayalım. Evet, elle açmaya <laughs> karar verdim. Oo evet, yırttım. Neyse ya, canım sağ olsun. Okey. Şuradan da bir makas darbesiyle girersem. Heh. Evet, açtık. Neymiş? Ee, Azul Extension Mosaic Eclatante imiş efendim. Tabii ben Philibert'ten aldığım için bu Fransız versiyonu. Yani dil bağımsız bir oyun olduğundan Azul ve aynı zamanda bu da bir ek paket olduğundan çok önemli değil tabii ki de. Fakat yine de bu şekilde göstermekte fayda var. İlk oyunumuz Azul. Bunların kutularını açtığım videolarda ilerleyen zamanlarda kanalda olacaklar. Lütfen eğer ki videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın diyelim bu videolarımızı. Ardından diğer pakete geçiyorum. Evet, Keşif Gezegen dokuz Görevi Neotroy versiyonu.
Ben bu oyunu ne zamandır almak istiyordum zaten. Sevgili kuzenlerim Şilan ve Şeval tam bir batak bağımlısı. Şeval de şu an yanımda zaten, kendisi onaylayacaktır. Onların batağa ne kadar sevdiklerini bildiğimden bu oyun zaten benim radarımda vardı. Almak da istiyordum. Facebook gruplarında, Discord sunucularına falan bayağı da bir yazmıştım aradığıma dair. Fakat bir türlü bulamamıştım. Yani insanlar evet yazıyorlar, yazıyorlar, yazıyorlar. Daha sonra olay almaya geldiğinde bir anda ortadan kayboluyorlar. Mesaj atıyorum, cevap yok. Beyefendi diyorum ben almak istiyorum, anlaşmıştık hani şöyle böyle vesaire. Ya unutuyorlar ya da görüldü atıyorlar. Yani sinir bozucu durumlar yaşanabiliyor. Bu tarz durumların yaşanmaması adına Nisan'la Mert'ten her zaman gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Şu andaki markaları var mı bilmiyorum. Board Game Zone Discord sunucusunda hep beraber güzel vakit geçiriyoruz. Sizler de eğer ki Discord kullanıyorsanız ve masa oyunlarını seviyorsanız Board Game Zone Discord topluluğuna da katılmayı unutmayın efendim diye. Bunu da açtık bu şekilde. Bu bir Kosmos oyunu efendim ama Neotroy Games sağ olsun Türkiye'mizde yayınlıyor. E, bu oyun olayı şu. Ufak da bir bilgi vermek isterim. Günlerden bir gün Alman bir abimiz, neydi adı hemen bir bakalım. Thomas Singh. Thomas abimiz geliyor Türkiye'ye ve Batak'la tanışıyor. Ve daha sonra diyor ki ulan bu Batak çok eğlenceli. Batak'taki trick, trick taking mekaniği çok keyifli. Ama yani oynuyoruz oynuyoruz da niye oynuyoruz biz bu oyunu diye düşündükten sonra diyor ki ben bu oyunu sevdim ve bu oyuna bir de tema ekleyeyim. Ardından bu görmüş olduğunuz Keşif, yurt dışındaki adıyla The Crew serisi hayata gelmiş oluyor. Hakikaten çok keyifli bir oyun, minik güzel bir oyun, ucuz da bir oyun. Kutu açılımını ilerleyen videolarda tekrardan söylüyorum. Bu kanalda görüyor olacaksınız. Evet, sıradaki oyunumuz SushiGo. SushiGo bir aslına bakarsanız hand drafting oyunu olarak mı geçiyordu bu oyun? Emin değilim. İşte bir sürü farklı kart var. Her kartın farklı bir puanlama sistemi var. Ayrıca işte bu kartların her biri birer sushi malzemesi. Bu malzemeleri sıra sıra elimizdeki kartları değişe değişe. Diyelim ki bende bir tane set var. Elimde bir el var. Elimi sağdaki çeviriyorum. Sağdaki soldakini veriyor. Soldaki bir soldaki veriyor. En soldaki de bana veriyor şeklinde. Sürekli böyle el değişerek oynadığımız.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Her değiştiğimizde o beğendiğimiz bir tane sushi parçasını önümüze koyarak en yüksek puanı veren sushi yapmaya çalıştığımız keyifli, çıtır, hızlı akan bir oyun. Bunu da bu gece oynayacağız zaten. Kuzenlerim de içeride merakla bekliyorlar bu videonun hazırlanmasını. Onlara da sabırları için buradan teşekkür edeyim. Evet, Sushi Go'da yine Neotroy'un ülkemizde sevgili Neotroy'un yayınlamış olduğu güzel bir oyun. İnşallah ilerleyen videolarda Neotroy sponsorluğunda içeriklerimiz de gelir. Yine bu stüdyolarda, belki Neotroy stüdyolarında sizlere güzel güzel oyunlar anlatabilirim. Bu da bu şekilde bir oyundu. Şöyle kutusunu tekrardan göstermiş olayım. Üst kamerama.
Evet. SushiGo. Geldik bu videonun asıl olayına. Benim bu videoyu çekme amacıma. Bütün bu kutuyu, tripodu vesaire buraya taşıma amacıma. Yine sevgili Nisan ve Mert'ten bu videoda çok adlarını andığımın farkındayım ama hakikaten anılası insanlar. Ee, görmüş, beğenmiş ve aşık olmuş olduğum oyun ve bu kutunun da hakkını asıl veren oyun The Siege of Runedar'a. Yani ben zaten yıllardır kale savunma oyunlarını falan çok severek tüketen bir insanım. Çok severek oynayan bir insanım. Yani çocukluğumdan beri işte flash oyunları olsun, kendi bilgisayarıma indirdiğim oyunlar olsun, internet kafede oynadığım oyunlar olsun ya bayılıyorum. Aşığıyım. Herhangi bir board game'de bir kule savunma mekaniğinin birleşebileceğini düşünmezdim. Hayal dahi etmezdim. Hele ki co-op bir şekilde arkadaşlarına beraber kalene saldıran goblinlere karşı ticaret yaptığın, sava- savaşa hazırlandığın, bir yandan da aktif olarak bir savaş yürüttüğün falan böyle çok hızlı çıtır çerez akan bir oyunda böyle bir mekanik görmek hiç beklemezdim. Yani bu oyun zaten Mert'in çok sevdiğim bir tabiri vardır. Hani oyunu masaya koyduğunda masayı inletmeli, inletecekler. Bence de öyle bir, de bir oyun zaten. Yani masaya koyduğunuzda şimdi şimdi göreceksiniz. Masayı inleten bir oyun. Müthiş bir oyun. Aşığım bu oyuna. Zaten gelene kadar şevallere de anlattım. Yani defalarca kez bakın böyle bir oyun aldım. İnanılmaz bir oyun. Ya nasıl bir oyun? Oha böyle bir oyun olabilir mi ya falan diye. Şimdi de nihayet ellerimde kavuşmuş oldum sevgili The Siege of Runedar'a. Bir de açabilirsem şahane olacak. Bunlara bir yandan zarar vermek de istemiyorum. Çünkü hakikaten havalı paketler çok güzeller. Evde bir şekilde kullanıyorum bunları. Rafım oyunlara koyarken falan aşınmadan sürtünmeden bir şey olmasın diye. Ee, heh, tamam. Biraz da A S M R tadında olacak. Buradan da önceki videomuza atıfta bulunmuş olayım. Açamadım ya. O kadar büyük bir paket var ki her yeri bant kaplı. Sağ olsun sevgili Mert Nisan da hiç masraftan kaçmamışlar. Bütün bantlarını bocalamışlar. Sağ salim gelebilsin diye. Ben bu oyunu bu arada şunu da hikayesini de biraz anlatmak isterim. Normalde almayacaktım. Yani kırk beş euro bir oyuna verecek bir param ne yazık ki yok. Keşke olsa da her oyunu kafama göre alabilsem. Ama öyle bir dünyada böyle bir ülkede yaşamıyoruz ne yazık ki. Neyse boş verin. Zaten günlük haberleri çok canını sıkmıştı. Bir de ben burada canını sıkmayayım. Ee, alamayacağım bir oyundu. Fakat geçtiğimiz günlerde Philibert'te Flash Sale oldu. Yani yaz indirimleri başladı. Ve oyunun fiyatı kırk beş eurodan on beş euroya düştü. Ben de harıl harıl Facebook gruplarında, Discord sunucularında dedim ki arkadaşlar benim bu oyunu almam lazım. Allah için bana yardım edin. Lütfen biri bende bu oyunu alsın diye saatlerce, günlerce, belki de bir hafta boyunca uğraştım. Kimseyi bulamamıştım ki yine sevgili Nisan ve Mert dediler ki Renas artık arama, biz Philibert'ten oyun alacağız. Sen de almak istersen beraber alalım. Ve bunun sonucunda The Siege of Runedar'ın siparişini vermiş olduk. Sağ olsunlar, süreç çok güzel ilerledi.
Siparişi verdik. Verdiğimin ertesi e, haftasına, daha doğrusu şöyle oldu. Ben dedim ki siz oyunu sipariş verin. Ben size bana, benim payıma düşen parayı atayım. Hemen anında ödeşelim. Zaten yıllardır, yıllardır demiştim. O kadar seviyorum ki arkadaşlarım. Haftalardır arkadaş olmamıza rağmen müthiş bir e, şey, ne demek lazım? Dinamik ve güven var aramızda. Dediler ki Renas gerek yok. E, oyun yurt dışından geliyor, ne kadar vergi çıkacağı belli değil. Sen oyun bize geldiğinde e, vergisi neyse biz sana söyleriz. Ona göre bütün parayı atarsın. Ardından biz de sana oyunu yollarız dediler. Ben dedim pekala, çok teşekkür ederim. E, oyunun siparişini verdik. Aradan bir hafta geçtikten sonra oyun onlara ulaştı. Hemen ertesi güne Nisan Gardırop üzerinden bir ilan açıp e, oyunu bana kargoladı. Ve üç gün sonra da bugün bu oyun şu anda elimde, sizlere bu videoda gösterebiliyorum efendim. Ve şöyle üst kamerama da göstermek isterim. Muazzam bir oyun. Yani masanın büyüklüğünü şu an görüyorsunuz. Masa büyüklüğüne kıyasla hakikaten benim aldığım en büyük oyun zaten bu bu arada. İnanılmaz ağır, <laughs> inanılmaz büyük, inanılmaz bir oyun var karşınızda. Şöyle göstermiş olayım bu kamerama da. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Ee, Ankara'dan gelmiş olan kargoyu açmış olduk. İçindekileri bu şekilde boşaltmış olduk. Sizlere bunları anlatmış oldum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bu videoda açmış olduğumuz bu kargolardaki oyunların kutu açılımlarını da ilerleyen günlerde kanalda bulabileceğinizi hatırlatayım. Ee, eğer ki videolardan keyif aldıysanız, keyif alıyorsanız ve bu videodan da keyif aldıysanız bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kutu oyunu seven insanlara göndermeyi, abi baksana ya şöyle bir çocuk gördüm ne kadar güzel ve hızlı ve işte anlaşılmaz anlatıyor falan diye onlara anlatmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolarda belki de yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.